Arkadaşlar merhaba. Bugün babam ile birlikte hayvanlarımızın kışlık ot ihtiyaçlarını karşılamak için biçeceğimiz arazilerin taşını toplamaya gideceğiz. Bilenler bilir arkadaşlar, ne yazık ki bizim arazilerimiz engebeli. Engebeli olduğundan da bir tek bu tamburlu biçerler iş yapıyor. Bu tamburlu biçerler şöyle şu şekilde dönerek, hatta çok yüksek hızlarda dönerek çalıştığından bunun önüne bir taş geldiği zaman taş küçükse eğer onu fırlatıyor. Hem de çok yüksek hızlarda fırlatıyor. Taş büyükse de işte tamburlu biçerin e, sağını solunu kırmasına neden oluyor. Sonra onu yaptırmak için yine biz uğraşıyoruz. O yüzden e, gidip arazilerdeki taşı falan topluyoruz arkadaşlar. E, şimdi Ford'u çalıştırdım. Biraz ısınsın, kendine gelsin diye. E, ben de o ara kamerayı kafama bağlayayım. Sonra romorkumuzu bağlayıp yola çıkalım. Azıcık daha gel. <laughs> Evet. Şu romorku şeyini de takalım. Hop. Heh, tamamdır arkadaşlar. Gidebiliriz. Buradan ayrılacağız arkadaşlar. Araziler bu aşağıda kalıyor.
Yavaş sürüyor. Kaçırma.
Buradan taş yüklü çıkar değil mi bu? Şimdi bu arazi bizim arkadaşlar. Ee, buraları işte komple biçiyoruz. Mesela bakın şuralarda bir sürü biriktirilmiş taşlar var. Onları hep yükleyip yukarı götüreceğiz.
Aşağıda.
Burası da biraz engebeli yer. Bakın görüyor musun, çayın ortasında.
Aşağı gidiyor. Al dikenlerin oraya.
Oradan mı başlayalım?
Hatta aşağı. Tamam.
Bu bakın görüyor musunuz? Tam ortada şu taş. Ee, bunu traktöre fırlatma ihtimali var. İşte etrafa, gerçi etrafta kimse olmaz da genelde traktöre fırlatıp traktöre zarar verme riski var arkadaşlar bu ufak taşların. Yani her taraf böyle ufak tefek taşlar dolu. Bunları her sene topluyoruz. Ee, şu yukarıda ana yol olduğu için her sene de işte yuvarlanıyorlar. Bunu şöyle şuraya biriktirelim. Traktörün e, şu taş birikintisine yanaşır. Bunu komple yükleriz buradan.
Şöyle dursun bu. Hemencecik şunları da yükleyelim. Hop. O gitti. Bir tane yeşil kuyruklu kertenkele var bunun içinde ha. Zehirli mi oluyor kuyruğu yeşil olanlar? Ha? Ya ısırırsa? Gel kertenkelecik. Şşt. Bu arada. Lan üstüme niye geliyorsun lan? Şerefsiz. Hop. Bunların altından da kertenkele girmiş oluyor. Böyle bir anda çıkınca insan bir <laughs> korkuyor arkadaşlar. Allah. Bu arada biz alışkın olduğumuz için hiç dikkat etmiyoruz da etrafta şahane yani.
Tamam mı?
Şuraya baksana ya. Başka başka başka. Bak. Alice bak. <laughs> Arazinin ortasında kocaman taş. Da şu kertenkeleler gerçekten bazen <laughs> insanın altına kaçırtıyor. <laughs> Manyak ya. Korktum lan. Birden çıktı. Namussuz böyle bı der gibi çıkıyor birden karşına. E bunu nereye dökeceğiz bak bu kadar ince taş bunu.
Bilmiyorum, isteyen olursa veririm.
Aslında yani ince taş ya. Ya çamur olan yere döksek tutar değil mi bu?
Ee,
Ha Süleyman amcaya sorayım mı? O kapının önü çamur oluyordu onun diyordu.
Dur.
Ona soralım. Götürüp başka bir yere dökene kadar. Hazır yükledik o da o kadar. Hemen arayalım. Şimdi taşın fazla olduğu arazi burasıydı arkadaşlar. E, buranın taşını topladım. Neredeyse yarım traktör oldu gördüğünüz gibi. Ee, diğer arazilerin zaten fazla taş olmuyor. Diğer arazilerde oraları arabayla e, dolaşıp toplamıştık. Ben böyle bir video çekeyim diye buraya özellikle geldik işte. E, şimdi bunu götüreceğiz. O komşumuzun kapıya dökeceğiz bu yüklediğimizi arkadaşlar. Ondan sonra da şurada e, bir araziye su düşmüş. Orası için de pulluğun birini sökeceğim. Tek pullukta bir kanal yapacağız oraya. Buradaki işimiz bu kadardı.
Mükemmel vites geçişleri var ya. Vallahi yırttı hatta ha. Şimdi arkadaşlar bu romokta duracak bu taşlar böylece. E, şurada bir komşumuz ev yapıyor yeni. E, onun kapısının önü çamur oluyormuş. Ya şu an burada değil. Geldiği zaman akşam üzeri onun kapısına dökeriz onu. E, şimdi şu e, masaya bizim eski ikili pullukların bir, e, bir kulağını çıkartacağız. Sonra gidip şurada su düşen yerler var. E, iki, iki, e, iki arazimizde su düşüyor. Oraya kanal açacağız bununla. Şimdi kapının önüne gidip sökelim arkadaşlar bir kulağını. Ee, gidip o arazilere de kanal vuralım da su düşmesin, sonra biçerken gerçekten sıkıntı oluyor. Tamam. Pulu nereye gitti? Şimdi arkadaşlar burası bir bataklık. Yerin altından çıkıyor bu su. Buradan şöyle kanal vuracağız.
Arkadaşlar kanalı açarken e, kameranın şarjı bitti. E, daha çekemedim orada. Orayı açtıktan sonra e, iki parça daha yer vardı. Onların da kanalını açtık. İşte o araya eve geldim. Kamerayı şarja taktım. E, bir de pulluğu falan yerine bıraktım. Şimdi gidip bir traktörü de yıkayalım. Zaten yıkayacaktım bugün. E, yıkamadan önce o kanalları da açmış olduk işte. Motoru da güzelce bir temizleriz. Ha, traktörü şöyle bırakalım. E, camlar kapalı mı hepsi? Kapalı. Yıkayabiliriz. Ha, şimdi kolay yıkanıyor. Hemen girdik ya. Geldim ya çamurlu şey yaptıktan sonra. Hemen çıkıyor bak. Bu mesela bekleseydim, kurusaydı çok zor çıkardı bu çamurlar. Bu lastik batmış tamamen. <laughs> Oh. Süper ya. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Traktörü de yıkadım güzelce. Temiz oldu. Şimdi kurusaydı bu şekilde yıkamak gerçekten çok zor olurdu. O yüzden e, girdikten sonra hemen sonra geldim ki e, kuruyana kadar yıkayayım. Bu arada üstüm başımda gerçekten pert oldu. <laughs> Şuraya bak ya. Biraz sildireyim yüz, elimi yüzümü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, bugünlük benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.